Aa selam Kaan, ne haber?
Selam Tuğçe abla.
Çileği gördün mü?
Hayır, okula daha yeni geldim. Görsem yanımda olur, değil mi?
Tamam, sormadım varsay.
Hem sen ne yapacaksın Çilek'i?
Çilek geldiği zaman Cem de geliyor, ben de onu öğrenmiş oluyorum.
Cem'i Cem'den sor, Çilek'ten değil. Biz onunla ilgilenmiyoruz.
Ay aman bu ilkokulun birileri de hepsi birbirinden bilmiş. Kötü bir şey söyledik sanki.
Günaydın Buket.
Günaydın.
Çilek gelmedi değil mi?
Gelmedi daha.
İyi, o yokken seninle bir şey konuşmam lazım.
Tamam, konuşalım.
Ya yarın Çilek'in doğum günü ya. Ona ne hediye alacağıma bir türlü karar veremiyorum.
Daha hediyeni almadın mı?
Almadım. Sen aldın mı?
Aldım tabii. Ona çok güzel bir kitap hediye edeceğim.
Kitabın adı ne?
Çocuk Kalbi.
Ya ben Çilek'e daha özel bir hediye almak istiyorum. Bana akıl versene. Ne alayım?
Çilek Yengeç Burcu. Romantik hediyelerden hoşlanır. Romantik bir şey düşün.
Ne mesela?
Mesela çiçek. Ama çiçekle beraber başka bir şey daha al. Çiçek çok küçük olur.
Aa dur, üzerinde yengeç resmi olan bardaklardan var. Onlardan alırım. Süt içerken beni hatırlar.
İyi fikir.
Sakın söyleme ama.
Söz söylemem.
Günaydın.
Ay Cem nerede kaldın?
Ay Cem nerede kaldın?
Çilek. Ya servis dolaşarak geldi. Bir de trafik vardı o yüzden.
Derse girmeden kantine inelim mi?
Olur.
Ceren gelmek ister misin?
Yok, ben sınıfa çıkacağım. Ben de.
İkisi de birbirinden domuz bu aralar.
Boş ver, hadi gel biz gidelim.
Çileğin doğum gününe gelecek misin?
Geleceğim. Günaydın.
Günaydın.
Hadi sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok neşeli görünüyorsun.
Evet, çok ama çok mutluyum. Sabah da Tuğçe'yi sinir etmeyi başardım.
Ya yine ne yaptın kıza?
Tuğçe ile abimin en sinir olduğu şeyi yaptım. Tuğçe'yi taklit ettim.
Oh olsun. Sen gelmeden önce bana da seni sordu. Ben de onu tersledim.
Beni niye sormuş gıcık?
Sen okula gelince Cem'in de geldiğini anlıyormuş da ondan.
Çıkarcı ne olacak?
Ya siz niye onlarla uğraşıyorsunuz?
Niyesi var mı? Abim bizim arkadaşlığımıza çok karışıyor. Bizi uyuz ediyor. Bizi rahat bırakana kadar biz de onu uyuz edeceğiz.
Kısasa kısas yani.
Hı?
Teneffüsten sonra toplama işlemlerine devam edeceğiz. Şimdi çıkabilirsiniz.
Kantine geliyor musun Çilek?
Siz Buket'le gidin. Ben öğretmenime bir şey söyleyip geleceğim. Ne söyleyeceksin? Bütün sınıfı doğum günüme davet ediyorum ya. Öğretmenimi de edeceğim.
Öğretmenimiz de mi size gelecek? Yanında rahat hareket edemeyiz.
İnan bana abimin yanında olduğumuzdan daha rahat oluruz. Hadi siz çıkın. Ben de geliyorum. Öğretmenim, müsaitseniz bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin canım.
Öğretmenim, yarın benim doğum günüm. Evde kutlayacağız. Gelir misiniz?
Tabii ki gelirim. Çok sevindim.
Yaşasın. Çok teşekkür ederim.
O zaman yarın sizin evde görüşürüz. Şimdi izin verirsen öğretmenler odasına gitmem lazım.
Peki öğretmenim.
Çilek bir baksana.
Efendim?
Biliyor musun Kaan sana daha hediye almamış. Buket'e sordu. Çilek'e ne alayım dedi. Ama ben sana hediyemi çoktan aldım.
Ya sen benim peşimde dolaşmasana Ozan.
Ne kızıyorsun ya? Sevmek suç mu?
Arabesk şey ne olacak? İşte geldim.
Ne oldu? Neden geç geldin?
Ya küçük bir sorun yaşadım geçti.
Kimle ilgili?
Aman boş ver, hadi gidelim. Eyvah, Buket başlayacak.
Gene mi seni rahatsız etti?
Aman boş ver, konuşuyor konuşuyor tersince susuyor.
Bak o gelmeyecek doğum gününe ona göre.
Bütün sınıfı çağırdım, şimdi onu çağırmasam ayıp olur.
Benden günah gitti. Senin doğum gününde dansa falan kaldırırsa görür gününü.
Hadi hadi uzatmayın, kantine inelim.
Yukarı çıkacağız. Peki hangi acaba? Coğrafya bana. Buket, aferin sana. Hep bunların arasında dur. Yani yan yana yürümesinler.
Uf abi ya, sinirsin.
Hadi in aşağı. Tuğçe, şununla bir kız kıza konuşsana. Nesi var öğren bakalım.
İyi tamam, hadi sen yukarı çık. Ne haber Ceren, ne okuyorsun?
Orhan Veli.
Hangi şiirini?
İstanbul dinliyorum, gözlerim kapalı.
Sen de Antalya'yı mı düşünüyorsun?
Hı hı.
Seni anlıyorum. Çok zor bir şey.
Çok özlüyorum ya. Kaç senedir aynı sırada beraber oturduk. Her şeyimizi paylaştık. Şimdi ise sadece telefonla görüşüyoruz. Hiçbir şeyimizi tam olarak konuşamıyoruz. Hem Kerem benim sadece erkek arkadaşım değil, en iyi dostumdu.
Niye geçmiş zaman gibi konuşuyorsun? Sanki bir daha görüşmeyecekmişsiniz gibi.
Bilmiyorum. Gideli çok oldu. Ne o gelebildi ne de ben gidebildim. Yaza da çok var. Böyle giderse ayrılacağız diye çok korkuyorum.
Birbirinizi seviyorsanız bir şey olmaz. Bana güven.
Sağ ol Tuğçe. Bu bana iyi geldi.
Bakalım.
Neyi?
Eve gitmek istiyorum.
Bütün işlerini bitirdin mi?
Evet, bugün harika işler başardık.
Sahi mi?
Merhaba canım, merhaba tatlım.
3 tane karpuz yedim galiba.
Sırtına al.
3 tane mi yedin?
Atla bakalım ortak, hadi.
Ay, dikkat et, dikkat et.
Hop. Ah. Hadi gidiyoruz, gidiyoruz hadi.
Aaron. Bir dakika, ben eşyalarımı alayım.
Aaron, affedersin.
Aa, merhaba.
Bu Nelson Perez. Kompresör istasyonunda çalışıyor.
Aa,
Geldim.
aa, merhaba.
Geldim, geldim. Ha, hoş geldiniz çocuklar.
Abla ben odama gidiyorum. Lütfen beni rahatsız etme.
Çilek, hatırlatırım, orası benim de odam.
Olabilir abla. Şu anda seninle aynı odada olmak istemiyorum. O zaman önce sen git sonra ben.
Çok büyütüyorsun Çilek.
Sen beni sattın, sattın.
Çilek doğru konuş.
Sen bu işe karışma abi. Al yarın Tuğçe'yi bize getir. O da gelsin doğum günüme. Ne de olsa artık ablamla iyi anlaşıyorlar.
Ya ne oluyor ya?
Abla, odaya ilk önce sen mi gidiyorsun ben mi?
Sen git, ben sonra girerim.
Biriniz anlatacak mı bana artık neler olduğunu?
Ya bugün Tuğçe bana arkadaşlık gösterdi. Ben de Çilek'e onunla ilgili yanlış düşünüyoruz dedim. Olay bu.
Olay yaratacak ne var anlamıyorum. Çilek bu aralar ikimize de gıcık oluyor.
Ne yani? Şimdi yarın Tuğçe de mi geliyor doğum gününe?
Eğer ben Çilek'in doğum gününe abisi olarak katılacaksam Tuğçe de gelecek. Yani ya Tuğçe ile ikimiz ya hiçbirimiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.